Medya Akademi sponsorluğunda hazırlanan 0'dan 100'e Girişimcilik Podcast'i başlıyor.
Merhaba, ben Okan Yüksel. Medya Akademi sponsorluğunda hazırladığımız 0'dan 100'e Girişimcilik Podcast'inin 5. bölümüyle karşınızdayız. Bugün 18 Ocak 2021 saat 19.52. Yayına saatler kala kayıt alıyorum. Bu daha heyecanlı ve daha iyi oluyor. Karlı bir Ankara akşamından sesleniyorum sizlere. Uzun süredir beklediğimiz karlar sonunda yağmaya başladı. Bu ayrı bir mutluluk sebebi. Çünkü aksi halde yazın kurak olacak deniliyordu. Umarım böyle bir kötü senaryo gerçekleşmez. Bugün konumuz dijital pazarlamanın şirketlere katkısı olacak. Hatırlarsınız bir önceki bölümümüzde 0'dan 100'e nasıl marka inşa edileceği üzerine durmuş ve Medya Akademi'nin markalaşma serüvenini sizlerle paylaşmıştım. Bu süreçte en fazla dijital pazarlamadan güç aldığımızı, çok kısıtlı bir bütçeye rağmen dijital pazarlamayı kullanarak sadece 3 yıl gibi kısa bir sürede ulusal bir marka inşa edebildiğimizi söylemiştim. Bugün bu süreci detaylı olarak değerlendireceğiz. Dijital pazarlamayı hem kendimiz için hem şirketimiz için nasıl etkili bir şekilde kullanabiliriz? Bunun bize ne tür potansiyelleri var, ne tür avantajları var? Bunlar üzerinde durmak istiyorum. Açıkçası dijital pazarlama benim hayatımı, şirketimin kaderini ve daha pek çok şeyi değiştiren bir kavram. Hayatımdaki en büyük güçlerimden birisi dijital pazarlamayı iyi biliyor olmak diyebilirim. Bu güce sizlerin de sahip olmasını dilerim. Çünkü dijital pazarlama etkisini her geçen gün arttırıyor. Dünyanın yarısından fazlası aktif olarak internet kullanıyor ve bu sayının çok büyük bir bölümü de aktif sosyal medya kullanıcısı. Yani dijital pazarlama ile dünyanın çok çok büyük bir bölümüne ulaşma imkanınız var ve bu küreselleşen bir dünyada oldukça büyük bir güç anlamına geliyor. Ama isterseniz önce işi kuralına göre yapalım. Bir dijital pazarlama kavramı üzerine gidelim. Dijital pazarlama nedir? Dijital pazarlama kavramı ne ifade ediyor? Bunun üzerinde duralım. Medya Akademi'nin ücretsiz olarak yayınladığı Dijital Pazarlama Sözlüğü'nde ki medyaakademi.com.tr/sözlük adresinden sizler de erişebilirsiniz. Dijital pazarlamayı şu şekilde tanımlıyoruz. Dijital mecraları kullanan ve tüm pazarlama hedeflerini dijital ortamlarda gerçekleştiren pazarlama yöntemi. Dijital pazarlama aslında bildiğimiz klasik pazarlamadan çok farklı bir amaç taşımıyor. Aynı pazarlama amacını taşıyoruz ancak bu amaca ulaşmak için dijital mecraları ve bunların sunduğu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmeyi hedefliyoruz. Dijital pazarlama özellikle Web 2.0 dediğimiz internetin iletim aşamasından iletişim aşamasına geçtiği dönemde hareketlilik kazanıyor. Web 2.0 ile birlikte sosyal medyanın aktif olarak hayatımıza girmesi dijital pazarlama kavramını baştan sona değiştirebiliyor. Burada dijital pazarlamayı doğru ve etkin kullanan tüm şirket, kurum, kuruluş ve kişiler ciddi şekilde piyasanın rekabet ortamında büyük avantaj sağlıyorlar. Bu nedenle mutlaka kendinizin dijital pazarlama yetkinliklerini maksimize etmeniz, şirketinizin dijital pazarlama alanında çalışmasını teşvik etmeniz oldukça önemli. Bunu mutlaka önemsemenizi dilerim. Peki dijital pazarlamanın kapsamına neler giriyor? Dijital pazarlama dediğimizde aslında hangi alanlardan bahsediyoruz? Biraz bunun üzerine de duralım en başta. Dijital pazarlama oldukça kapsayıcı, içerisinde pek çok farklı çalışma alanı barındıran bir kavram. Yani dijital pazarlama uzmanlığı içinde de ayrı birçok bölüm var. Bunlardan birisi internet pazarlaması, sosyal medya pazarlaması, bir diğeri e-posta pazarlaması. Örneğin web tasarımı ya da blog yazarlığı da dijital pazarlamanın içine ciddi şekilde giren kavramlar. Ayrıca kullanıcı deneyimi tasarımı, arama motoru optimizasyonu ve son yıllarda önemini ciddi şekilde arttıran internet ve sosyal medya reklamcılığı da dijital pazarlamanın birer parçası. Biz dijital pazarlama stratejisi geliştirirken buradaki ögelerin hiçbirisini dışarıda bırakmayı hedeflemeyiz. Genellikle hepsini en doğru şekilde, en etkin şekilde kullanmayı amaçlarız. Yani bir strateji geliştirirken dijital pazarlamanın kapsamına giren her alanda aslında faaliyet göstermeniz gereklidir. Örneğin Medya Akademi'de dijital pazarlama yaparken sosyal medya reklamlarını da aktif olarak kullanıyoruz. Ama bunun yanında e-bülten de gönderiyoruz insanlara. Yani e-posta pazarlaması da yapıyoruz. Bununla da sınırlı kalmıyoruz. Çok güçlü bir blog tutuyoruz. Ayrıca içerik pazarlaması üzerine çalışıyoruz. Yani pek çok alanda çaba gösteriyoruz ki pazarlama, özellikle dijital pazarlama bütünsel bir yaklaşımı gerekli kılıyor. Yani siz mükemmel bir web sitesine sahipsiniz ama SEO çalışmalarınız çok kötüyse bunun hiçbir anlamı olmayabiliyor. Ya da çok ciddi SEO çalışması yapıyorsunuz, yani arama motoru optimizasyonu yapıyorsunuz. Ancak sitenizdeki kullanıcı deneyimi çok kötüyse bu çalışmalarınız da boşa gidiyor. Bu çerçevede bütünsel bir yaklaşım mutlaka gerekli dijital pazarlama içerisinde. Şimdi dilerseniz teker teker dijital pazarlamanın kapsamına giren alanlar üzerine biraz duralım. Burada öncelikli konumuz her zaman sosyal mecralarda kitle geliştirmekti. Dijital pazarlamada uzun yıllar kitle geliştirmek üzerinde durduk. Yani Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da bizim belli bir takipçi kitlemiz olsun ve biz de bu takipçi kitlesini mümkün olduğu kadar arttıralım ve bunlar doğru hedef kitle ise belli bir süre sonra bizim birer müşterimize dönüşsünler istiyorduk. Bu süreç hala etkisini devam ettiriyor. Bu amaçlarla ilgili bir sürü çalışma yapıyoruz.
Ancak bu konu hem çok zaman alan bir konu hem de çok emek isteyen bir konu. İnsanlar genelde bunu pas geçme eğilimindeler. Yani sosyal medyada bir strateji geliştirip bu stratejiyi adım adım uygulamak yerine genellikle daha kolay olanı yapıyoruz, reklamlara yöneliyoruz. Halbuki bu da az önce dediğim gibi bütünsel bir yaklaşımı gerekli kılıyor. Elbette dijital pazarlama içerisinde sosyal medya reklamları, internet reklamları oldukça ciddi bir yere sahipler. Ancak bunlar eğer ciddi sosyal medya hesaplarımız yoksa, ciddi şekilde doğru şekilde içerik üretemiyorsak belli bir süre sonra etkinliğini yitirme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Bu çerçevede eğer bir dijital pazarlama çalışması yapacaksak öncelikle yapmamız gereken şeylerden birisi kendi web sitemizi, blogumuzu kurmakla birlikte sosyal mecralarda bunları en iyi şekilde paylaşmak, sosyal mecraları en iyi şekilde kullanmak ve hedef kitlemizi belirleyip bu hedef kitleyi kendimize takipçi, abone yapmak. Eğer bunu yapabiliyorsak ciddi bir kitle zaman içerisinde gelişiyor ve bu gelişen kitleyi biz ilerleyen süreçte birer potansiyel müşteriye, sonrasında müşteriye dönüştürebiliyoruz. Burada önemli noktalardan birisi sosyal medya reklamcılığı. Dediğim gibi biz süreci ilk defa başladığımızda, örneğin yani bundan 10 yıl önce sosyal medya reklamcılığı bu kadar etkin değildi. Yani 2014'te yaklaşık 1 milyon dolarlık bir reklam kampanyayı yürüten ekibe dahil oldum. Ve o dönemde Türkiye'de bu çapta bir pazarlama yapan herhangi başka bir büyük şirket yok gibiydi. Ve bu bütçeyi ben gördüğümde ciddi şekilde böyle tedirgin olmuştum. Yani 1 milyon dolar, özellikle de bir memur çocuğu olarak karşında 1 milyon dolarlık bir bütçe gördüğün zaman önce onu bir TL'ye çevirip hesaplamaya çalışıyorsun. Sonra bu parayı nasıl değerlendiririmi düşünüyorsun. O dönemde o kadar da yetkinlik yoktu Türkiye'de. Yani o dönemde Türkiye'de reklam yönetmeyi çok bilmiyorduk açıkçası. Bundan yaklaşık 4 yıl önce, 3 yıl önce bu alanda artık uzman isimler ortaya çıkmaya başladı. Ki bu uzmanlıklar da şöyle kazanılıyor. Örneğin pilotların deneyimi uçuş saatiyle ölçülüyor. Yani siz ne kadar uçabiliyorsanız o kadar iyi pilot oluyorsunuz. Zaman içinde deneyiminiz artıyor. Ben dijital pazarlamada sosyal medya ve internet reklamcılığını bu şekilde değerlendiriyorum. Ne kadar büyük bütçeler yönetebiliyorsanız ve onlardan geri dönüşü iyi şekilde alabiliyorsanız zaman içinde o kadar iyi pratik kazanıyorsunuz. Zaman içinde hedef ülkenizin dinamiklerine o kadar hakim oluyorsunuz. Bu noktada ben şöyle bir parantez açmak istiyorum. Eğer sektöre girmek isteyen arkadaşlar varsa gerekiyorsa ücretsiz olarak çalışsınlar. Yeter ki onlara bir bütçe verilsin, o bütçeyi yönetmeyi öğrensinler, o bütçe üzerinden bir şeyler elde etmeye, onun geri dönüşümünü maksimize etmeye çalışsınlar. Bu bile çok büyük bir deneyimdir. Çok ciddi şekilde buradan bilgi birikimi elde edebilirsiniz. Sosyal medya reklamları özellikle son yıllarda Etkisini de artıran bir şey. Çünkü sosyal mecralar ne yazık ki artık şunu diyorlar. Senin ne kadar takipçin olduğu, senin ne kadar abonen olduğu çok da önemli değil. Önemli olan senin bana ne kadar para vereceğin. Yani siz uzun bir dönem çalışıp milyonlarca kişiye erişen bir hesap yapsanız bile artık erişimler o kadar düşmüş durumda ki, etkileşimler o kadar düşmüş durumda ki siz mecburen reklam vermek zorunda kalıyorsunuz. Yani Facebook reklamlarında şöyle bir kavram var örneğin. Facebook'ta sayfamı beğenen kişilere reklam göster. Aslında işin özeti bu. Hani sizin sayfanızı birilerinin beğenmiş olması sizin her paylaşımınızı onların göreceği anlamına gelmiyor. Bu sebeple dijitalde reklam vermeye zorlanıyoruz. Ki bu da kötü bir şey değil. Yani avantajına bakabiliriz. Avantajı şu. Eğer dijitalde reklam bütçeniz varsa organik olarak, yani belli bir süreçte kitle geliştirerek 1-2 yılda gelebileceğiniz bir noktaya belki 1-2 haftada gelebiliyorsunuz. Bu da özellikle şirketler için çok büyük bir güç. Bu gücü değerlendirmenizi öneririm. Özellikle e-ticaret yapıyorsanız ve satışlarınız anlık olarak size maddi olarak geri dönüyorsa direkt dijital pazarlamaya girin. Satışlarınızı artırırsınız. Oradan gelen maddi geliri direkt reklama yatırıp çok hızlı bir şekilde bir büyüme potansiyeli yakalayabilirsiniz. Bunları öneriyorum. Reklamcılıkta bir diğer alan ise Google reklamları. Reklam pastası genelde iki şirkete dağılır dünyada. Bunlardan birisi Google, birisi Facebook. Biliyorsunuz Facebook'un sahip olduğu mecralardan birisi Instagram, bir diğeri WhatsApp. Çok ciddi bir aslında ağa sahip Facebook ve tüm bu ağdaki ürünlere reklam vermek için sizin Facebook Business kullanmanız gerekiyor. Bunun karşısında ise Google var. Google'ın da Google Ads paneli ile reklam verebiliyorsunuz. Google Ads'te de arama ağı reklamları, görüntülü reklam ağı çok ciddi birer reklam alternatifi. Bunları mutlaka kullanmanız gerekiyor. Bir müşteri bir arama yaptığı zaman onun karşısına ancak Google'la net bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bu çerçevede Google reklamlarını da asla görmemezlikten gelmeyin. Bunları aktif olarak kullanın. Dijital pazarlamada şu yok. Yani ben Google'dan gideceğim ya da ben Facebook'tan gideceğim, Instagram'dan sadece gideceğim diye bir kavram yok. Her yerde olmanız gerektiği kadar ama mutlaka olmanız gerekiyor. Bunu asla unutmamalısınız. Yani tek bir alana asla yönelmeyin. Her alandan ilerlemeye çalışın. Burada reklamlarda şu önemli bir nokta. Biz belli bir hedef kitle belirleyip çok nokta atışı reklamlar gösterebiliyoruz. Ama bu da artık ilkel kalmaya başladı. Artık bizim yapmamız gereken şey benzer hedef kitleler üzerinden reklamlar göstermek. Paratoner noktalar oluşturup insanları, hedeflediğimiz insanları belli noktalara çekip, örneğin bir blog yazısına, örneğin bir sayfaya çekip onların Kayıtlarını alıp, belki onlar farkında bile olmadan kayıtlarını alıyoruz bu arada. Bu kişilere daha sonra yeniden hedefleme ve yeniden pazarlama yapmamız gerekiyor. Yani dijital pazarlamada reklamcılığın ikinci boyutunda Facebook Pixel kurulumları, Google Analytics entegrasyonları var. Bunları da yaptığımız zaman biz ciddi şekilde dijital pazarlamada reklamcılığı üst düzeyde kullanmaya başlıyoruz. Bu aşamadan sonra zaten ciddi şekilde yapay zekanın, hedeflemeleri genişletmenin, benzer hedef kitleler oluşturmanın gücünü görüyorsunuz. Çok ciddi şekilde size kaliteli müşteriler getiriyor. Burada kalite tırnak içinde söylüyorum. Kaliteli müşteriden kastım az yatırım yapıp doğru kişiyi bulmak aslında. Bunu yapabiliyorsunuz. Tabii reklamcılıkla da sınırlı değil dijital pazarlama. Biz Medya Akademi'de ciddi şekilde e-mail marketing alanında çalışıyoruz. E-posta pazarlaması yapıyoruz. Geçen bölümde de bahsetmiştim. Yaklaşık 7000 kişilik izinli bir datamız var. Bu kitle bize ciddi şekilde hem müşteri olarak hem de takipçi olarak güç ve destek veriyor. Bunu da ciddi şekilde kullanmanızı öneririm. Ayrıca e-posta pazarlaması ile ilgili Medya Akademi blogda kapsamlı bir makalem var. Onu da okumanızı isterim. medyaakademi.com.tr/blog adresinden Medya Akademi bloga ulaşabilirsiniz. Zamanımın da sonuna gelirken arama motoru optimizasyonuna girmek istiyorum. Arama motoru optimizasyonu genellikle biz SEO olarak duyuyoruz dijitalde. Arama motoru optimizasyonu oldukça önemli bir kavram. Dijitaldeki en büyük varlıklarımızdan birisi bizim web sitemiz ve blogumuz. Web sitemizin ve blogumuzun arama motorlarında, örneğin Google'da ya da Yandex'te en iyi şekilde yer almasını sağlamalıyız. Eğer web sitemizin ve blogumuzun en iyi şekilde, yani arama sonuçlarında ilk sayfada ve mümkünse ilk 3 arasında yer almasını sağlıyorsak bu bize ciddi şekilde bir trafik sağlıyor. Bu trafik üzerinden biz müşteri elde edebiliyoruz, bir kitle geliştirebiliyoruz ve çok ciddi bir şekilde güçleniyoruz diyebilirim kendi sektörümüzde. Bu çerçevede arama motoru optimizasyonuna da mutlaka önem vermeniz gerekiyor. Burada site içi SEO, site dışı SEO kavramları oldukça önemli. Yine bunlarla ilgili Medya Akademi blogda detaylı makalelerimiz var. Onlara da göz atmanızı öneririm. Bugün bölümün sonuna geldik. Biraz hızlı geçti. Gelecek bölümde e-ticaret üzerinde durmak istiyorum. E-ticaret ve dijital pazarlamayı çağımızın en önemli iki gücü olarak görüyorum. Eğer e-ticaret ve dijital pazarlamanın oluşturacağı sinerjiye kapılırsanız çok ciddi bir geleceğin, çok iyi bir geleceğin sizi beklediğini düşünüyorum. Bu çerçevede özellikle yeni bir kariyer planı yapıyorsanız ya da sektörlere yeni giriş yaptıysanız mutlaka e-ticaret ve dijital pazarlama üzerine çalışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Türkiye'nin ekonomik geleceğinde en fazla söz sahibi olacaklar. E-ticareti ve dijital pazarlamayı iyi bilenler olacaktır. Bu çerçevede bu iki kavramın üzerine durmak oldukça önemli. Sıfırdan yüze girişimciliğin 6. bölümünde e-ticaret konuşacağız. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Medya Akademi sponsorluğunda hazırlanan 0'dan 100'e Girişimcilik Podcast'i sona erdi. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.